Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda fizikteki atomla ilgili olarak ortaya çıkan fisyon ve füzyon olayından bahsedeceğim. Atomun çekirdeğinde proton ve nötronlar artı yüklüdür. Elektronlar ise eksi yüklüdür. Elektronlar malum biliyorsunuz çekirdek etrafında hızla dönerler. Halbuki çekirdeğin içerisindeki artı yükler birbirini iter. Yani proton ve nötronların artı yüklü oldukları için birbirlerini itmesi gerekir. Protonlar artı yüklü olduğu için birbirini itmesi gerekirken bir arada durmaktadırlar. Bunu sağlayan ise güçlü nükleer kuvvettir. Yani çekirdekte büyük bir enerji var ve bu enerji güçlü nükleer kuvvet olarak ifade ediliyor. Ve deniyor ki artı yükler birbirini ittiği halde bu nükleer güç sayesinde birbirleriyle dengeli bir şekilde muhafaza ediliyorlar. Şimdi tabii buna bir isim vermek gerekirse buna nükleer güç diyelim denmiş. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın kudreti bunu bir arada tuttuğunu ifade etmek gerekirken şimdi Allah'ın gücünün yerine maalesef burada güçlü nükleer kuvvet diye bir isim takılmıştır. Yani Cenab-ı Hakk'ın Nur isminin tecellisi olan aydınlığa, nura bakın elektrik adı verildiği gibi burada da böyle bir isim verilmiş ve isim verilmekle mesele basitleştirilmiş. Halbuki bu Cenab-ı Hakk'ın kudretinin bakın atom içerisindeki tecellisidir. Şimdi bu Cenab-ı Hakk'ın bu kudretinin tecellisiyle atomun çekirdeğinde büyük bir enerji vardır. Bu enerji o kadar büyüktür ki birkaç gram uranyum atomundan binlerce ton petrolden ancak elde edebilen güç elde ediliyor. Fisyon ve füzyon gibi reaksiyonlar sonucunda atom çekirdeğinin parçalanmasıyla açığa çıkan enerjiye nükleer enerji adı veriliyor. Bir atom çekirdeğinde bulunan proton ve nötron sayılarının toplamına kütle numarası denir. Kütle numarası büyük olan bir atom çekirdeğine bir nötron gönderildiği zaman çekirdekteki proton ve nötron dengesi bozulur. Buna kararsızlık adı verilir. Çekirdek bünyesindeki bu kararsızlığı gidermek için çekirdek parçalanarak daha küçük kütle numaralı atomlar oluşur. Bu sırada çevreye nötron ve enerji salınır. Salınan bu nötronlar başka atomlarla çarparak yeniden parçalanma meydana gelir ve bu devam eder. Zincirleme devam eden bu reaksiyona fisyon denir. Bir atomun parçalanma süreci saniyenin 50 milyarda biri kadar kısa bir sürede meydana gelir. Atom bombasının oluşumu fisyonla ilgili bir meseledir.
Füzyona gelince kütle numarası küçük bazı atom çekirdeklerinin çarpışarak birleşmesi sonucunda ortaya çıkan büyük çekirdekli atomlar vardır. Bu hadiseye de füzyon denir. Füzyon oluşumu sırasında ortalama nötron ve enerji salınır. Füzyonun meydana gelmesi için başlangıçta yaklaşık 10 milyon derecelik ısıya ihtiyaç vardır. İşte bu ısı güneşte var. Dolayısıyla güneşteki reaksiyonlar bu hidrojen bombası füzyona örnektir. Bir fisyon olayında ortaya 200 milyon elektron volt enerji açığa çıkarken kömürün yanması sonucu karbon atomu başına 4 elektron volt enerji elde edilmektedir. Atom çekirdeğindeki enerji kendiliğinden değil, insanın müdahalesi ile ortaya çıkar. Bu enerji kullanılarak atom bombası yapılmaktadır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika'nın Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehrine attığı iki atom bombası bu iki büyük şehri içindekilerle beraber yok etmiştir. Yani atom bombasının gücünü görüyorsunuz. Bu güç nereden kaynaklanıyor? İşte atomun parçalanmasından ortaya çıkan enerjiden kaynaklanıyor. Dünyanın çeşitli ülkelerinde nükleer enerji santralleri ile çevre dostu enerji üretilmekte ve kullanılmaktadır. Çernobil örneğinde olduğu gibi kontrol edilemeyen ve ortama yayılan radyasyon sonucu canlılar büyük zarar görmektedir. Atom içerisinde 10 ton ağırlığındaki bir demir gülleyi 10 kilometre yukarıya kaldıracak bir enerji olduğu tespit edilmiştir. Bu enerjiyi kim, nasıl gözle görülmeyen bir atom içerisine yerleştirmiştir? Hangi güç bu enerjiyi korumakta ve ortaya çıkmasını engellemektedir? Füzyon hadisesi neden yalnız güneşte vuku bulmaktadır? Bütün bu soruların cevabı tabii ki fizik tarafından verilemez. Bunun cevabı Cenab-ı Hakk'ın kudretidir. Yüce Allah kudretiyle ne yapıyor? Bunları oluşturuyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle bunlar oluşuyor. Eğer bu hadiseler kendi başına olsaydı hayatın bir an olsun devam etmesi mümkün değildi. Onun için Cenab-ı Hak kudretiyle bunları yaratıyor ve kudretinin tecellisi olarak da atomu bu şekilde bir enerji deposu haline getirmiştir. Kur'an-ı Kerim elbette ki atomdan bahsediyor ve Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Yerde o olsun, gökte olsun zerre kadar bir şey Rabbinden gizlenemez. Yine bundan daha küçük ve daha büyük ne varsa hepsi bir kitapta yazılıdır. Şimdi bu ayet-i kerimede Yunus suresinin 61. ayetinde Yüce Allah bakın atomu ve atomdan daha, zerreden daha küçük olan şeylerden bahsediyor ki son zamanlarda bakın fizik ilmi ne yaptı? Atom altı parçacıkları keşfederek Bunun ispatını yapmış oldu. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunun da bir delili bu şekilde ortaya çıkıyor. Çünkü daha Araplar atom bilmiyorlardı. Kaldı ki atom altı parçacıklarının olduğunu bilsinler. Mümkün değil. Dolayısıyla bu Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş bir kitaptır ki bunun hakikati demek ki ahir zamanda fiziğin gelişmesiyle ortaya çıkmıştır. Yine bir başka ayet-i kerimede Yüce Allah, gaybın anahtarları onun yanındadır. Onları ancak o bilir. Yani Allah bilir. Karada ve denizde ne varsa bilir. Bir yaprak bile düşse onu bilir ve onu ve yeryüzünün karanlıkları içerisindeki tek bir tane yoktur ki yaş ve kuru hiçbir şey bulunmaz ki apacık bir kitapta yazılı olmasın. Dolayısıyla her şey Cenab-ı Hakk'ın kainat kitabında olduğu gibi kainat kitabının müfessiri olan Kur'an-ı Azimüşşan'da da vardır. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan kainat kitabından bahsediyor. Fakat bu bahsetmesi Cenab-ı Hak hesabına olduğu için Allah'ın varlığını ve birliğini ispat etmek için bahseder. Yoksa kainattan, kainatın kendisi için bahsetmez. Onun için Kur'an-ı Kerim bir fen kitabı, bir coğrafya kitabı değildir ama fenni meseleleri bahsederken de, atomdan bahsederken, canlılardan bahsederken Cenab-ı Hakk'ın varlığı, birliğini ispat eden deliller noktasından bahseder. Yani Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hakk'ın varlığını akli ve ilmi delillerle ispat ettikten sonra ahiretin varlığı ve diğer iman hakikatlerini ne yapıyor? İnsana haber veriyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın varlığı aklen ispat edilip kalben teslim olmadan diğer iman hakikatlerini anlamak mümkün olmaz. Bunun için Kur'an-ı Kerim fenni ve ilmi delilleri ne yapmıştır? Allah'ın varlığını ispat etmiştir. Bunun bir örneği de nedir? İşte bu atomdur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.